Herkese merhabalar. Güne sabah kahvemle başlarken bu videoda size kahvenin insan sağlığına etkilerini ve özellikle beyin sağlığına etkilerini konuşmak istedim. Kahve sudan sonra dünyada en çok tüketilen ikinci sıvı. Tabii ki kahvenin içinde birçok bileşen var ama bizim kahve denilince bugün konuşacağımız konu kafeinin vücut üzerine etkileri neler? Şimdi öncelikle günde bir iki fincan kahve içmek, e, genel anlamda bir ilk bahsedelim kafeinden, kişinin konsantrasyonunu arttırıyor, hafızasını güçlendiriyor, modunu yükseltiyor. Böyle güzel etkilere sahip. Hatta yapılan bilimsel çalışmalar göstermiş ki her gün düzenli iki üç fincan kahve içen kişilerde depresyona yakalanma riski yüzde dokuz ile on beş arasında azalmış. Peki kahvenin olumsuz etkileri var mı? Tabii ki var. Özellikle dört sekiz fincan gibi daha yüksek oranda tüketen kişilerde kaygı, sinirlilik, huzursuzluk, kalp çarpıntısı ve uykusuzluk riskleri de var. Peki bu riskler herkeste aynı mı? Aslında değil. Şöyle ki düzenli kahve kullanan insanlarda, yani düzenli içen kişilerde zaten bu kaygı, huzursuzluk, anksiyete dediğimiz e, olumsuz etkileri ne karşı bir tolerans gelişiyor. Yani kişi artık düzenli kahve içtikçe bu tip olumsuz şikayetleri daha az yaşar oluyor ve belki de hiç yaşamıyor. Uykusuzlukla ilgili peki ne söyleyebiliriz? O da aslında kişiden kişiye çok değişiyor. Çünkü karaciğer, kafein e, karaciğerimizde metabolize ediliyor, parçalara ayrılıyor ve sonra vücuttan atılıyor. Bunu yapan da C Y P bir A iki diye bir protein var karaciğerimizde. Fakat herkeste bu protein aynı güçte çalışmıyor. Şimdi bazı insanlarda genetik olarak bu tabii ki farklılık gösteriyor. Bu protein çok hızlı çalışırken, yani kahveyi bir an önce parçalayıp vücuttan atarken, kimi insanlarda bu protein yavaş çalışıyor. O yüzden kahve çok uzun süre kişinin vücudunda etkilerini göstermeye devam ediyor. O yüzden de bazı insanlara hiçbir uykusuzluk üzeri, yani uyku kalitelerini bozmazken kahve, kimi insanların sabah bir kahve içmesi bile akşamki uykuya dalış süresini geciktiriyor, derin uykuya dalmasını güçleştiriyor. Yani yüzde üç gibi, hatta böyle bir bilimsel çalışma da yapılmış yine. yüzde üç oranında uyku kalitesini bozabiliyor. O yüzden yine bu farklılıkların kişiden kişiye olabileceğini her zaman aklımızda tutmalıyız. Peki kahve bir bağımlılık yaratır mı? Evet, şimdi çoğumuz kahve bağımlısı olduğum ya da sen kahve bağımlısısın gibi bu kelimeyi belki çok kullanıyoruz ama gerçek anlamda kahvenin bağımlılık yapıcı bir etkisi yok. Çünkü beyinde dopamini uyarmak, yani dopamin salgılayan merkezleri uyarmakla bağımlılıklar oluşur.
Fakat kahvenin bu merkezlere yaptığı hiçbir etkisi yok. O yüzden kahve bağımlılığı diye bir şey söz konusu değil. Fakat evet, kahve içen kişilerin kahve alımını ani kesmeleri sonucu işte baş ağrısı, sersemlik e, gibi bazı olumsuz etkiler yaşayabilirler e, kahve kesimiyle ilgili. Bu da en fazla kırk sekiz saat sürer. Yani iki gün sonrasında bu kişilerde artık kahve içmemekle ilgili bir sıkıntılı his kalmaz. E, fakat yine şunu da göstermişler ki eğer kahve içimini kademe kademe azaltırsanız, yani ani olarak kesmeden yavaş yavaş keserseniz bu bahsettiğim semptomlardan hiçbirini de yaşamayabilirsiniz. Herkese kahve tadında güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.